Selam dostlar. Her ne kadar selam demeyecek olsam da gene selamla başlıyorum. Şurada muazzam bir koleksiyon. 1,5 yıl takribi aradan sonra yeniden burada karşınızdayım. Aslında teknik olarak burada değilim. Sadece senaryom ve sahnem değişti. Eskiden evde çekiyordum videoları. Orada daha nasıl diyeyim, yarı profesyonel kafadaydık. Daha kendi çabamla uğraşıyordum. Şimdi çok güzel bir mini ekip kurdum. Müthiş bir koleksiyon kurdum. Güzel ışıklandırma, güzel hazırlıklar ve bilimum eskiden dair ne varsa yeniden elden geçirmek üzere karşınızdayım. Öncelikle çok uzun bir ara verdim. Belli başlı yazanlar oldu, niye yapmıyorsun diyenler oldu. Abi müthiş setler çıktı yahu gelsene ya diye mail atanlar oldu. Biraz hayat diyelim, biraz iş güç diyelim, biraz buranın hazırlığı diyelim. En kötüsü de esasında Covid'den çıktıktan sonra takip eden iş yoğunluğu ancak bugüne nasip etti. Ama bomba gibi karşınızdayız. Artık bir ekip olarak varız. Konuklarımız olacak, board game etkinliklerimiz olacak. Hatırlarsanız bundan 2,5 belki 3 yıl önce ilk videomda da birçok şey yapma hayalim var demiştim. Fakat daha yeni yeni ancak gerçekleştirebiliyorum. Ama güçlü güçlü geliyoruz. Bir gün burayla ilgili haricen bir videoda ne kadar derin bir içerik olduğunu göreceksiniz. Burayla ilgili anlatabileceğim çok bir şey yok. Birazcık yaşanır, birazcık çekilir. Çekildikçe de bunun zevki tadına varılır. Ben kimim, neydim, ne yapıyorum? 35 yaşındayım ama kendimi 18'lik delikanlı gibi hissediyorum havasındayım. Yani en azından Magic için bunu söyleyebilirim. Kendi bir işim var. Belli başlı eski videolarda görürsünüz. Bir kızım var ki şu an, yani bu video tarihiyle 6 yaşında. Birkaç videoda onu getireceğim. Hatta sözüm var, onunla da video çekeceğiz. Yani biraz orada çocukluk yapacağım. Birazcık ciddi konular, ciddi derken yani Magic'le alakalı veya gene bu oyunla alakalı ciddi şeyler konuşacağız. Eğlenmeye çalışacağız. Adım Hazar. Kanalımın adı Hazar ile Magic diye başladı ama muhtemelen değiştirir, birazcık daha havalı bir şey koyarım. Yine tekrarlıyorum, ben neler yapıyordum? Lego ile uğraşıyorum ki daha Lego'ya dair bir tane video koymadım ama bundan sonrakilerde koyacağım. İddialı olduğumu düşünüyorum. Esas lokomotifim Magic. Hatırlarsınız şöyle bir logo ile ilk başlayan Magic bugün bambaşka yere ulaştı. Evrenler değiştirdi. Yüzüklerin Efendisi girdi, Assassin's Creed'ler geldi, Marvel geliyor ve daha bilimum aklınıza gelecek bir dünya şey var. Bizim son videodan bu zamana kadar açmadığımız bir dünya seri ve set var. Bunları açarız, bunları inceleriz. Çok unik parçalar bu süreçte topladım. Bunların üstünden tek tek videolarca geçeriz. Biraz lore yapıyorduk. Gene hikayeleri anlatmaya devam ederiz. Bu evrenlere geçerken nasıl hikayeler bağlanıyor? Magic nasıl stratejiler uyguluyor? Veyahut Magic bu stratejide uygularken ne kadar cebe oynuyor? Bunları konuşuruz. Bunların hepsi bu videolar devamında gelecek. Daha bir rutinle, birazcık daha eğlenceli, bazen gaflarla, bazen tatlı sohbetlerle ilerleyecek. Bunun ötesinde çok samimice söylüyorum. İzmir Urla'dayım. Tekrardan söyleyeyim. Buraya gelecek herkesi burada ağırlamaktan mutluluk duyarız. Çünkü güzel bir ortam kurduk.
Burada her zaman oyuna açığız, yeni insanlara açığız. Bir community yaratma hedefimiz var ki Türkiye'de bir avuç insanı zaten ekonomik koşullar bunları toplamayı zorlaştırıyor. Burada toplusu varken doğru insanlarla bunu büyütmek neden olmasın diye düşünüyorum. Bu sebeple yeniden karşınızdayım. Zaten hiç bırakma hevesim yoktu. Dediğim gibi bazı engeller buna sebep verdi ama o engelleri aştık, yeniden karşınızdayız. Birçok kişi yazdı, onlardan ayrıca özür diliyorum. Yazamadım, cevap veremedim ama bundan sonra öyle olmayacak. Instagram hesabımı çok aktif kullanmadım ama yeniden aktifleştirip uyarlıyoruz. Oradan da artık yazıp sorabilirsiniz. Gene kanalda göreceğiniz gibi bir köşede hani çan var. Oraya basın, abone olun, takip edin, beni mutlu edin. Çünkü ben çok pasif kaldım ve bu açığı kapatmam gerekiyor. Ve şu arkadaki derinlik, hani abi sen çekil de şunu izleyelim denecek modda. Hani şunların hatırına bir an önce şu community oluşturup bunu kaldığımız yerden devam edip Türkiye adına büyümemiz lazım. Çünkü milli takımlar var bu alanda. Magic kartlarında, e-spor gibi düşünün. Ve Türkiye namına hiçbir şey yok. Birkaç tane grup var, kendi çapında bir şeyler yapıyor ki kötü şeyler yapmıyor olabilir ama gene birlik yok. Bu kadar derinlik var. Orta Doğu'nun en derin derken özellikle buranın menşeini hani Amerika olduğunu düşünürsek uzak diyarın büyük İskenderiyesi niteliğindeyim. Buradaki bilgi, buradaki birikim ve doneyle yapılamayacak iş yok. Belki hani kayıtlı şu kadar saat resmi oyunum var kafasında değilim. Ama şunu söyleyeyim ki 200'ün üzerinde single deck yapmışımdır. Hepsi birbirinden iyidir. Bilimum daha lokal seviyede turnuvalara katılıp hep ya 1 ya 2 olmuşumdur ki 2 olduysam bir kardeşimdir yani. Öyle bir kafayla biz bu oyunu oynadık. Ve bunu birazcık da öğretip yaymak istiyorum. Yani bu oyun iyi bir oyun. Stratejik bir oyun. Kafa yorduran bir oyun. Ben en son bu videoları, yani ilk videoları çekerken şöyle bir olay olmuştu. Okullarda bu kartları çevirdim. Aşağı yukarı 14-15 şehirden farklı kişilere yer geldi hediyeler verdik ki devamında bu kanalda gene olacak. Oralara deck yolladık. Kart çevirmeleri yaptık. Arkadaşlar İngilizce bilmediği için Türkçeleştirdim ve bunu gönülden yaptım. Birçok öğretmen ve birçok değişik meslek erbabıyla tanıştım. Yani aslında ilgi de var. Sadece biraz üzerine eğilmesi gerekiyor. Bu platformda hala, hala tekim ara vermeme rağmen. Teki geçtim. Bir şeyler yapılsa da şu derinlikte yok. Malum ekonomik sebeplerden. O yüzden umarım bu kanalı yeniden takip edersiniz. Eski abonelere dediğim gibi özür diliyorum. Takibe devam edin diyorum. Yenilere de lütfen önerin, önerilin, paylaşın, ne yapın ne edin, şuraya arttırın. Çünkü burada büyük potansiyel var. Sizden de çok umutluyum. Kendimden de umarım daha çok eğleneceğiz. Peki koleksiyon ne aşamada? Hatırlarsanız o zaman çok sığ, birazcık böyle Pokemon oyuncaklarım vardı. Ya aslında daha fazlası da o zaman vardı ama sıra bir türlü ona nasip olmamıştı. Magic çünkü kart oyunu, paraya ihtiyacı var herkes gibi. Çatır çatır yılda bir iki kere yaptığı set açılışlarını yılda 4'e 5'e ve Bonus opsiyonlarla 7-8'e kadar arttırınca sadece ona video çeker olmuştuk. Solumda muazzam bir Pokemon derinliği oluştu. Bunların hepsi vardı. O zaman kendi evimde bir küçük köşede olduğu için çok bunları gösteremiyordum işin aslı. Şimdi hem kıymetine göre değerlendireceğiz. Bir kısmını maalesef hiçbir zaman açmayacağım. Çünkü onları özellikle koleksiyonlandırıp şarap gibi yıllandırmaya çalışıyorum tabiri yerindeyse. Çünkü bu yılları aldıkça müthiş kıymet kazanıyor. Birazcık da benim için manevi değerleri çok yüksek paradan ziyade. Ötesinde bakıyorum Yüzüklerin Efendisi iyice derinleşti. Zaten hakim olduğum bir konuydu. Ki çok daha büyük bu konuda üstadlar var bu platformda. Eminim takip edeniniz vardır. Ama onlara kafa tutacak bazı nadide parçalar var. Bunları ilerleyen safhalarda işleyeceğiz. Magic zaten her yerin Magic gördüğünüz üzere. Hani benim için şu an o main lokomotif modunda ve bu iddiamda çok baskın bir şekilde söylüyorum. Şu Orta Doğu'da buradan daha derin koleksiyon olan varsa lütfen gelsin beraber video çekelim. Board game'leri genişlettik. Bir kafem yok ama bir board game kafede, yani öyle bir kafeyi tatmin edecek kadar board game'imiz var ve bunların hepsi unique parçalar. Yani Türkiye'ye halihazırda satışı bazıları hiç girmemiş. İşte Amerika'dan, ne bileyim İngiltere'den, Almanya'dan, sağdan soldan topladığım parçalar var. Çok gezdim kendi esas özel işim sebebiyle. Bunları gezerken yine bir dünya parçalar topladık. Bunlar bekliyor. Bu süreçte Disney'in Lorcana serisi çıktı ki benim yaş grubumdaki hemen hemen her çocukta Disney iyi bir yer edinmiştir diye düşünüyorum. Biraz onlara atıfta bulunuruz. Kamera almasa da burada güzel bir derinliğim var. Orada bazı anime karakterleri ve hikayelerinin işte ne bileyim Sword Art Online olabilir, işte Avatar olabilir, ne bileyim Fate serileri falan var. Bunların bazı kart oyunları var. Onları zaman içinde konuşacağız. Daha sonrasında şöyle gene bakıyorum. Legolara zaten onlar bambaşka bir başlık ve üzerinde çalışılması gereken bir video diye düşünüyorum. Her bir set kendi setinin, yani kendi iç setinin en top expert level'ları. Miniklere hiç girmedim. O konuda zaten gene iyi videocular da var. Güzel de çalışmalar yapıyorlar ama benimki daha benim zevkime hitaben. Bunları göstereceğiz. Şöyle bir planımız var. Onu da düşünüyoruz. Mesela bazı seyahatler oluyor. Dağın başına çıkıyoruz. Dağın başında da biz o kart oyununu oynayacağız. Bunu kafaya koyduk. Birazcık da kendimizi geliştireceğiz. Belki turnuvalara gideceğiz. Mesela bir Amsterdam hayalimiz var. Bakalım o Comic Con'a yetişebilecek miyiz? Yetişirsek o da muazzam olur. Bunun dışında bazı videolarda gerçekten arka planda bazen sesler duyabilirsiniz. Burası aynı zamanda bir fabrika. İşimle alakalı. Daha fazla da bir şey söylemeyeceğim bu konuda. Ama bu seslerden dolayı rahatsızlık olur ve bir şekilde biz bunu kesmeyi beceremezsek de çok özür dileriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Direkt damardan konuya gireceğiz. Bilmiyorum hangi setle başlarım ama çok eğleneceğiz. Görüşmek üzere.